Arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz derste Üçlü İtilaf ve Üçlü İttifak grubundan bahsettik. Taarruz cephesinden, savunma cephelerinden bahsettik. Taarruz cephelerden iki tanesi Kafkas ve Kanal cephesinden bahsettik ve bunlar da başarısızlıkla sonuçlanmıştır bu cepheler. Bunlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ise savunma cephelerinden biri ve en önemli cephelerden biri olan Çanakkale cephesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu cepheler içerisinde tek başarılı olduğum cephedir Çanakkale cephesi arkadaşlar. Şimdi Çanakkale cephesi ikiye ayırabilirim arkadaşlar. Bir karada savaş meydana gelmiştir. Bir kara harekatı, bir de denizlerde savaş, denizde savaş meydana gelmiştir. Bunu da deniz harekatı olarak adlandırabiliyorum. Yani Çanakkale cephesinde olan savaşı ben ikiye ayırarak inceleyebiliyorum arkadaşlar. İlk olarak Çanakkale cephesi hangi amaçla açılmıştır? Arkadaşlar? İtilaf devletleri, yani üçlü itilaf devletleri İstanbul'u almak istiyorlardı. Bu yüzden İstanbul'u korumak adına biz Çanakkale cephesini açtık arkadaşlar. Çanakkale Zaferi'nin tarihi 18 Mart 1915'tir. Bu denizlerde başarılı olduğum tarihtir arkadaşlar. O tarih de benim zaferim olarak kutlanıyor. Günümüzde hala kutlanıyor arkadaşlar. Şimdi İlk olarak kara harekatına bakalım. Yani karada meydana gelen savaşa bir göz atalım. Arkadaşlar Mustafa Kemal nerelerde, hangi cephelerde savaşmıştı? Kafkas, Çanakkale ve Suriye cephesinde savaşmıştı arkadaşlar. Şimdi Çanakkale cephesinde görev alıyor Mustafa Kemal. Fakat kara harekatında mı görev alıyor? Yoksa deniz harekatında mı görev alıyor Mustafa Kemal? Arkadaşlar Mustafa Kemal kara harekatında, karalarda savaşan bir askerdir. Yani kara harekatında yer almıştır Mustafa Kemal. Şimdi Çanakkale cephesi açılmadan önce Mustafa Kemal Sofya'daydı. Sofya'da bir ataşe militerliğe yükselmişti arkadaşlar. Bu cephenin açılmasıyla birlikte 19. Tümen Komutanı olarak Çanakkale'ye geliyor ve Çanakkale'de önemli zaferler elde ediyor arkadaşlar. Çanakkale'de hangi bölgelerde özellikle görev yapıyor Mustafa Kemal? Bunu arkadaşlar Caka olarak kodladım. Yani Conkbayırı'nda, Anafartalar'da, Kireçtepe ve Arıburnu'nda Mustafa Kemal görev yapmıştır arkadaşlar. Özellikle Arıburnu'nda 57. Alaya bir sözü vardır. Bu sözü önemlidir arkadaşlar. O sözü nedir? Ben size taarruz değil, ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum cümlesini kime söylüyor? 57. Alaya söylemiş. Nerede söylemiş? Arıburnu, Çanakkale cephesinde Arıburnu mevkiinde söylemiş bir cümledir arkadaşlar. Kara harekatından Kara Harekatı'nın başındaki kişi de bir Alman subay olan Liman Van Sanders'tir arkadaşlar diyebilirim. Şimdi Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal bu mevkilerde görev yaptı demiştim ve bu mevkilerde önemli zaferler elde etti. Önemli zaferler dünyaca tanınmasına neden oldu. Yani Mustafa Kemal'in dünyaca tanınmasına sebep olan savaş Çanakkale cephesinde almış olduğu zaferlerden dolayıdır arkadaşlar. Burada Mustafa Kemal önemli zaferler elde ediyor ve rütbesini yarbaylıktan albaylığa yükseltiyor arkadaşlar. Bu çok soruluyor. Rütbesi yarbaylıktan üst rütbe olan albaylığa yükselmesi hangi savaşta oluyor? Çanakkale Savaşı'nda olmuş bir olaydır. Arkadaşlar Çanakkale cephesi çok önemli bir cephedir. Burada çok kayıplar, çok askerlerimiz şehit olmuştur. Özellikle Seddülbahir cephesinde, yani Çanakkale cephesinde yer alan Seddülbahir'de birçok, yani iki tarafında ağır kayıpların vermiş olduğu bir mevkidir, bir bölgedir arkadaşlar Seddülbahir. Anzaklarla savaşılıyor. Anzaklar dediğim şey arkadaşlar İtilaf Devleti'nin yanında, yani İngiltere'nin yanında yer alan Yeni Zelandalı ve Avustralyalı askerlere ben Anzaklar adı veriyorum. Yani karşı tarafın da bizim de çok ağır kayıplar verdiğimiz bir bölgedir Seddülbahir bölgesi arkadaşlar. Ama sonuç olarak Kara Harekatı'nda başarılı olduk arkadaşlar diyebilirim. Deniz Harekatı'nda bir sonraki videoda işleyeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.